Sen şu bak ayakkabılarını bağla bak, arada bir şey oluyor. Aha. <laughs> Ya abi sikeceğim ya.
Atın mı aşağı?
Ama değil mi hocam? Bırak oğlum bırak. Ben nerede senden çektim ya?
<laughs> Ya tamam be, iki şaka da yapılmıyor ha.
Senin ağzına
Evet.
Gel bakayım, poz ver.
Ha tamam sen
Dur vereceğim, beklersen bir dakika.
Sen yeter ki ver, ben bir ömür beklerim.
Efecan sen çek.
Poz değil mi?
Poz poz, yanlış anlaşılmaz.
Hadi top.
Sen de yap canım bizimle.
Yallah çinler yallah. Kış kış çinler kış kış.
Ne diyeceğiz? Yallah çinler yallah.
Yallah.
Salladı.
Videnden saldım. Döndüm Mevlana.
Oy oy oy. Hayır, Hadi bakayım.
Ne yapıyor?
Ho,
O da katıldı bize.
Lan şa...
Sürekli kardeşle tehdit ediyor sana.
Ne kardeşi?
Yapacak diye. Diyor bana sana kardeş yapacak ama ben kardeş istemiyor be çocuğum.
O nasıl bir tehdit?
Diyor sana ananı sikerim diyor.
Ay aşağı bak.
Diyor ama ben kardeş istemiyor.
Tehdide bak.
Gel buraya. Gel Sen oradan.
Kızım buraya gel.
Gel buraya abi. Neden Sen onları?
Dur.
Gel buraya Gudubet abi seni.
Kızım. Dur.
Gel buraya bok yiyenin abisi. Niye yaptın sen onları?
Dur dur.
Şehir hayaletler bastı. Bu Hayalet Mamo değil mi ya? Hayalet Mamo ile Hayalet Mamo beni aradı. Hayalet Mamo telefonumu aradı.
O gollarınla kazandığın parayla bir... Alo.
Alo. Abi duyamıyorum. He he yoldayız. Yok benzinlik benzinliğe gel.
Benzinlik tamam.
Adam yine açmış, yemin ediyorum.
Gel buraya bak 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 garaja gel.
Hiç mutlu değilim.
He geliyor tamam söylüyorum.
Sik kafanı.
Bana bak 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 polislerle birlikte geliyor. Bak sesleriyle geliyor.
Aha. Allah.
Bahattin?
Allah'ım yarabbim.
Tamam oğlum sakin ol dur.
Ambulans dur ben.
Ambulans istiyorum.
Burası lan Boris.
İyi misin?
Ulan Allah'ını seven burası yemin ediyorum bak büyülü bölge. Boris iyi misin kardeşim?
Sol taşak kaçtı. Bacak içine oynuyor.
Su çek- çekici mekici yok mu? Anası sikildi buranın. Dur dur ben alıyorum seni.
Ah.
Ne muhabbet ediyorsunuz?
Karı kız.
Birbirimizi parmaklıyorduk.
Birbirinizi mi parmaklıyordunuz?
Ee, başlayalım parmaklama.
niye diğerleri ilgini çekmedi?
Bahattin başla. Başla sol başla.
<laughs> Başlıyorum abi. Hoş geldin. <laughs> Ya hayır ya.
Ananı avradını.
Ne oldu oğlum?
Oy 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 oy.
Hiçbir şey yok onda.
Aleykümselam.
İyi olmasın.
Oy!
Siktir. Öldü herif. Öldü.
Abi düz
Burnuma yıkılar beni.
Çocuğum dur ya. Abdullah iyi bir insana benziyordu.
Abi yapma.
Yaranı yalayım ver yapma.
Yaranı yal.
Gel.
Beni gidin lan arabanıza yürü.
Özür dileriz. Leyla.
Efendim?
Ara beni.
Lan yürü.
Ara beni yala beni Leyla.
Aa, oğlum.
Benim babası. Niye yazıyorsun?
Aa, onu...
Ben yaptırdı zorlayı.
Aa, kurtarın beni. Kurtarın. <laughs> Allah avradım. Ya Allah belanızı vermesin sizin ya. Ya
Abi düşebilirsin.
Bu ne la böyle amına koyayım? Underground ikiden mi aldın arabayı?
Abi dur. Şimdi biz bizeyiz. Ben sizi çözdüm. Siz, siz YouTube videosu çekiyorsunuz. Neco'yu kaçırdık. on milyon izlenelim. Neco'ya para ver.
Anladım ben sizi şimdi.
Hava soluyoruz evet.
O yüzden bize...
Hoş geldin Melo.
Peki. Ha?
Şey Açelya. Hoş
Ha. <laughs> Sen bu yakın arkadaşınla karıştırdın galiba.
Aynen bir emmi oğlu vardı bizim emmi kızı, ondan karıştırdım.
Doğru doğru. Evet, seni bilmiyorum Safiye.
Yerli halk.
Efendim Petitom.
Ben nerede okudum biliyor musun?
İnşallah endüstri meslek değildir.
Kız Meslek Lisesi.
Görüşürüz.
Nereye gidersiniz ya?
Bir klasiği daha.
Bizde araba yok.
Easy girl.
Ghostbusters çağırıyor bak şimdi, bak daha önce benim başıma geldi, bilirim ben böyle şeyler.
Easy. Oh shit. Oh. Oh shit. Run, run.
Hortum var hortum.
Büyüledi mekanı ya.
Seni şeye vereceğim ben. Çocuk esirgeme kurumuna vereceğim. Özel hizmetlere, sosyal hizmetlere vereceğim. Sen pezevenk misin kızım?
Ya niye?
Niye sarıya birilerini ayarlamaya çalışıyorsun sürekli?
E sen olmadın başkası olmasın. Sen niye şimdi başkalarının önünü kapıyorsun?
Seni var ya ıslak havluyla döverim.
Ya döv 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 bana ne bana ne.
<laughs>
Çıplaklar kampına gidelim mi?
Ah.
Umarım
Ablacım ne güzel sürüyorsun. Biraz hız yapar mısın?
Yok mu?
Yapamam Efecan.
Yapman lazım.
Yok.
Şu an çok güzel bak, çok güzel sürüyorsunuz ikiniz de. Of üç oldu. Allah'tan belamı mı arıyorum? Of. Aman aman.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Aa ne vuruyorum be?
Akıllı ol.
Lan lan. Lan ne oldu? Dalmışım lan.
Ha olsun olsun. Şey bıraktım bak.
Ulan yüreğime indi. Vallahi mermi sıktı san <laughs> biri.
Ben de biraz şey oldum. Yağmur yağıyor zannettim.
Lan o nasıl stres yaşadıysam vallahi bak yor, yorgun his dalmışım, kusura bakma.
WhatsApp'ta görüntülü konuşalım. Bu kim? Bu kim lan?
Kız arkadaşımın kocası bastı, söylemeyin beni, gördünüz mü?
Bu ne be?
What? Kimin kocası basmış?
Kız arkadaşının kocası bak.
Arkadaşımın kocası bastı dedi. Ya
Kız arkadaşının kocası mı?
Ya oğlum atma şu fotoğrafı, atma.
Bence erkek arkadaşının kocası basmış.
Götünüzü kollayın bence.
Götü kolladık. Bu saatten sonra sıkıntı olmaz.
sanki- Üstüne başına
Boş ver gel, boş ver gel, siktir et, boş ver gel gidelim. Kim alıyor gemiyi? Gemiyi alın biriniz. Hadi yürü Emre. Beti sen al Emre'yle. Emre, Emre kim amına koyayım? Emre kim lan?
Alsana Yılmaz.
Yılmaz Cem Emre. Benim arkadaşım var bir tane Emre de. O ona çok benziyorsun ondan dolayı. Hadi gidelim.
Bahattin.
Yürü yürü sikerim sorgulama.
Bir otur, bir otur, bir sakin ol.
Ananı sikeyim öleceğim Emre diyorum adama. Ya Emre.
Bir sakinle bir nefes al.
I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich.